Evet değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bugün Outlast'ın Türkçe yamasına bakacağız. Outlast ikinin Türkçe yaması. Bu arada Outlast iki çekebilirim. Duruma bağlı çünkü canlı yayında çekmeyi istiyorum. İlk öncelikle bu siteyi yine yorumlarda e, aşağıda linkte vereceğim. yüzde yüz gerçek diyor. Daha denemedim. Denemediğim için bilemiyorum. yüzde yüz gerçek olup olmadığını. Şöyle bir adım atarak biz buraya hemencecik Outlast dosyamızı indirerek şuradan hemen indir. Açık abi dosyaya benziyor. Şuna da tıklayabilirsiniz. Ama ben Yandex'te kayıtlı olduğum için Yandex'i kullanıyorum bazen. Türkçe yamadıysa çıktı zaten. Pardon, o ses sesi bizi bozar. Şöyle sesi kısayım. Arkadan ufak bir tonda gelsin. Şimdi finish diyoruz. Finish diyoruz. Oyunun yüklü olduğu alanı seçin diyor. Sizin nerede yüklüyse yere seçmeniz daha iyi. Benimki Steam'den olduğu için Steam'de yüklü. Finish, yükle. Çabuk bitti. Hayret ettim. Oyuna bir gelip denememiz lazım. Oyuna bir gelip denememiz lazım. Outlast, Outlast bu da yok. Outlast'cığımızı katmamış sıkıya. Bir açılsın oyunumuz. Outlast üçte geliyor. O da bambaşka bir oyun olacak galiba. Hala bir Aha da Türkçe olmuştur. Türkçe olmuştur. Buradan dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz ama dikkat edin, oyunun kurulu olduğu yeri seçin, ona göre şey yapıyor, ona dikkat edin. Neyse, hepinizi seviyorum, hoşça kalın, öpüyorum. Bye bye.